Merhaba, Sultan Yıldız Sıhhiye TV kanalıma hoş geldiniz. Sizleri çok özledim arkadaşlar. Yoğunluk dolayısıyla video çekemiyorum 1-2 gündür. O yüzden hemen bugün böyle bir kahve falı bakacağım sizler için. Öncelikle arkadaşlar enerjiye ve niyete dahil olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi arkadaşlar size bir çiçek, bir gül ile teklifte bulunacak birisi olabilir. Romantik bir teklif ve zaten beklediğiniz bir teklif olabilir. Biraz aranızda yol mesafesi olabileceğini görüyorum arkadaşlar. Kimi arkadaşlar için söylüyorum. Mide probleminiz olabilir. Belki şu günlerde midenizde ağrılar, huzursuzluklar olabilir. Buraya biraz dikkat edin. Bakın size böyle çok kızsa da, çok bağırıp çağırsa da aslında size değer veren bir insan olduğunu ben görüyorum. Sadece biraz yükü olduğunu görüyorum. Yani hayatında sorumlulukları çok fazla olabilir. Çok insanın yükünü taşıyor olabilir ya da şu an çok işleri yoğun olabilir. Yani evet, hayatınıza romantik bir teklif ile bu insan gelecek ama henüz bir tık daha zamanı var. Halletmesi gereken işleri olduğunu görüyorum. Kimileriniz arkadaşlar şehir değişikliği, yer değişikliği, taşınma ya da mesela örnek veriyorum evinin içerisinde bir takım yenilikler yapabilir. Bakın arkadaşlar, evinizde böyle fazla eşya varsa, kullanmadığınız bir şeyler varsa bunları da evinizden çıkarmanız enerjiyi temizleyecektir. Biri size ulaşmaya çalışıyor ama direktmen ulaşamadığı için belki böyle bir ortak arkadaş, tanıdık varsa bunlar vesilesi ile size ulaşacak olabilir. Hissediyorsunuz arkadaşlar. Bakın içsel olarak böyle bir kıpırdamaya başlamış, böyle içiniz, kalbiniz atmaya başlamış. Hakikaten de çok hissediyorsunuz. Karşılıklı bir görüşmeniz, yüz yüze bir görüşmeniz var ve bakın nasibiniz size bağlı olarak çıktı. Yani balık sembolü geldi. Yani nasibiniz size bağlı arkadaşlar. Siz nasıl davranırsanız öyle gelecek. Ne düşünürseniz onu çekeceksiniz. O yüzden bol bol olumlama yapın. Aynı zamanda arkadaşlar burada bir düşman olabilir. Bir arkadaşınız size düşman olmuş olabilir. Buna dikkat edin. Eğer geçmişte aldatıldıysanız, kandırıldıysanız ilahi adalete bırakın. Çünkü o insanlar da aynısını yaşayacak olabilir. Kafanız karışık. Bir insanı çok uzun süredir düşünüyorsunuz. Ama yani bu insan sizi geçmişte üzdü. Bundan sonra da üzer. Böyle düşüneceksiniz. Hani bu insan beni üzdü, bu yine beni üzer. O yüzden bu insandan tamamıyla vazgeçeceğinizi Ve hayatınıza tertemiz bir başlangıç yapacağınızı görüyorum. Bakın burada da çıktı. Toksikler gidiyor. İnşallah yeniler geliyor. Ne düşünürseniz olacak. Temiz bir kağıda manifestleyin arkadaşlar. Dua yazın. Allah'ım ben böyle bir insan istiyorum. Hani nasibimde, kısmetimde böyle bir insan bana bahşet. Böyle bir insan nasip et diye yazın arkadaşlar. Güzel güzel dualarınızı edin. Çünkü nasıl bir enerjide olursanız, ne isterseniz o gelecek size. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hoşçakalın.